Trabisa mağazamızdan herkese merhaba. Bu videomda sizlere bize en çok sorulan bu dört bıçak aynı ama fiyatları neden farklı? Bu bıçaklarımız Sürbısa'ya ait bıçaklar. Bu kadar çok çeşitliliğe sahip Sürmene'deki tek üretici firmadır. Ee, burada kullanılan çelikler aynı, birebir aynıdır. Kalite, keskinlik hiçbir farkı yoktur. Ee, buradaki fiyat farklarının sebebini şöyle örnek vererek ben size açıklayacağım hemen. Mesela bu bıçağımız iki yüz lira olsun, bu bıçağımız iki yüz elli lira olsun, bu bıçağımız dört yüz, bu bıçağımız da dört yüz elli lira olsun. Bu bıçağımızdan başlayalım. Bu bıçağımız plastik saplı bir bıçak. Ee, çelik bölümü buraya kadar gelir, şu bölüme kadar. Ee, bunun üretimi makine tarafından yapılır. Az işçiliğe ve az zamana ihtiyaç olduğundan dolayı bu bıçağın fiyatı iki yüz lira olarak belirlenir. Bu bıçağımız yine aynı şekilde plastik saplı çivili model diye geçer. Ee, bu da bu bölüme kadar çelik gelir ve içine çivi çakılarak sabitlenir. Bu çivilerin çakılması için de bir zaman ve de bir de ustaya ihtiyaç olduğundan dolayı bu bıçağın fiyatı da iki yüz elli lira olarak belirlenir. Bu bıçağımız da verzalit saplı bir bıçak. E, verzalit nedir? Farklı ahşapların sıkıştırılmış hali, yani kompozit bir malzemedir. E, bu malzemeyi genelde sürmene bıçak üreticilerin hemen hemen hepsi yüzde yetmişi sekseni bu malzemeyi kullanır. Neden kullanır? Çünkü bu malzeme e, suya dayanıklı, neme dayanıklı ve kırılmaya dayanıklı bir malzeme olduğundan sürmene bıçakçılarının tercihi verzalit saptır. Sürbısa ne yapmış? Burada yekpare bir sap kullanmış. Yani bütün bir çelik verzalit malzeme kullanmış ve bu sapın e, tam anlamıyla bir ustalık işi olarak yapıldığından dolayı e, bu bıçağın fiyatı dört yüz lira olarak belirlenmiştir. Bu bıçağımız ise yine aynı şekilde e, ahşap wenge ağacından e, sap kullanılmış. E, şıklık katmak için buraya bir krom şeklinde bir bilezik kullanılmış. Yine aynı şekilde yekpare bir çelik. Bu da yine aynı şekilde zaman ve el işçiliğiyle yapıldığı için bu bıçağın fiyatı da dört yüz elli lira olarak belirlenmiştir. Yani buradaki fiyat farklarının asıl sebepleri sap ve yapılan işçilik. Sizin burada satın alacağınız ve tercih edeceğiniz modeli siz kendiniz belirleyeceksiniz. Yani diyeceksiniz ki ben keskin olsun ama plastik olsun çok önemli değil derseniz bu iki grup bıçağı seçeceksiniz. Ama ben Keskin olsun ama biraz da böyle cafcaflı olsun derseniz bu bıçakları tercih edeceksiniz. Tabii bunları satın alırken nereyi tercih edeceksiniz? Tabii ki trabisa nokta com nokta tr'yi tercih edeceksiniz. Neden trabisa nokta com nokta tr? Çünkü tüm ürünler faturalı bir şekilde sizlere ulaşır. Hızlı kargolama yapılır ve güvenli paketleme ile sizlere ulaştırır. Umarım bu video sizlere e, açıklayıcı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.